Ortalığı ateşe verelim mi? Hı?
Verelim.
Verelim.
Yalnız ateşli çiftimize yakışır bir final oldu. Bu ikisinin ortak özelliği böyle yanar döner olmalarıydı. Şimdi böyle yana yana dönerler inşallah.
Aklından ne geçiyor Şebo? Allah aşkına ne diyorsun? Yansınlar mı diyorsun? Ne geçiyor aklından? İyi. Sen bilirsin de bu ötekilere benzemez. Bu ötekilerden farklı. Bu kasten tasarlayarak canice duygularla cinayete girer Şebo.
Katil olacağım yani.
Yani.
Efendim?
Sen bunun pimpona güvenme ya. Sen buna güvenme, bak bu çeker gider. Şebo yaktı der, ben yapmadım der. Şe sana atar. Söyleyeyim.
Sus.
Ay konuşmuyorum ki Şebo Reis. Aa, sana da kızmak olsun ha.
Şebo Allah aşkına iyi düşün. Ya çocuklara ne diyeceksin? Babaları içeride.
Tamam. Tamam.
Neye tamam?
Ha.
Ne yapıyorsun? Ha, bana da söyle. Kimi arıyorsun? İtfaiye mi? Polis mi?
Alo Şebnem.
Onur.
Onur mu?
Çıkın evden hemen.
Ne, ne oldu? Ne oldu çocuklar iyi mi? Ne, ne oldu Şebnem?
Ya çıkın, ev yanıyor ev. Çıkın hadi.
Ne? Ee, ne, ne, ev mi yanıyor? N- nasıl yani?
Ya soru sorup durma, yanıyor, hadi acele et.
Onur, ne oluyor?
Kalk Didem kalk. Ev yanıyormuş.
Ne?
Ya kalk.
Ne?
Hadi Didem çabuk.
Of.
Of. Çabuk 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 Didem hadi.
Bu yangın nasıl çıktı?
Ne bileyim ben. Çok fazla duman var. Kapat. Kapat ağzını burnunu. Kapat hemen çıkalım evden. Gel yavaş.
Niye yaptın böyle bir şey ya? Ya biz bunca zahmete boşuna mı katlandık? Ne güzel çatır çutur yanacaklardı.
Oh be.
Ay tutarsızsın ya. Bir iş yaptın arkasında dur. Yanar dönersin sen de.
Ya Melisa ne yapacaktım? Yakacak mıydım insanları gerçekten? Ben öyle korkutalım diye.
Aa. Ay vallahi ben şahsen bir an bile şüphe etmedim yakacağından. Hatta cenazelerine ne giyeceğim diye düşünmeye başlamıştım. O kadar güzel siyah elbiselerim var ki.
Allah Allah. Ya sen hala buna ne bakıyorsun ya? Bu deli. Bu manyak, bu gizli deli. Bunun cezai ehliyeti yok. Bunu, bunu içeri almazlar. Bütün suç sana kalacaktı. Buna bakma sen.
Pardon Melisa, hayallerini suya düşürdüğüm için. Katil miyiz biz?
Evet.
Çocuklarımın babası o yüzden.
İşte benim şebom. Yürü be. Helal olsun.
Ay benim de çocuğumun babası düşündükçe kahroluyorum ya. Ben Onur'dan nasıl bu bebeği yaptım? Of. Peki yani o zaman madem çocuklarının babası olduğu aklına geldi, bu evi niye yaktın sen? Ne güzel havuzu vardı.
Gördün mü? Ne dedim ben sana? Yaktım.
Yaktın mı? Melisa, yaktık ya beraber. Yaktık ya.
Ama senin planındı yani sonuçta. Ben sadece planına uydum. Yardıma yataklık.
Bana yar olmuyorsa kimse olmayacak bu ev.
Doğru bir serzeniş. Ama en azından Didem yansın. İnşallah uykusu ağırdır.
Bak manyağa bak manyağa. Hala ölümden bahsediyor. Biri ölsün istiyor. Ya tamam Şebo, Didem ölebilir. Ama böyle yanarak değil. Yanarak olmaz. Yanarak çok acı çeker. Yanarak ol. Ben yandım biliyorum. Kaçtım ben.
Aa! Didem'e hiçbir şey olmamış. Ya bari saçı yansaydı.
Sana kim haber verdi peki?
Şebnem aradı, Şebnem karşı evde ya. Gördü herhalde. İtfaiyeyi aramamız lazım.
Çağırdık biz, gel, gel.
Gel buradalar, gel.
Allah'tan Melisa geldi de onunla oturuyorken gördük.
Ay evet, yüzyılın çifti. Gerdek gecenizde evi yakmayı başardınız. Nasıl oldu bu, anlatın.
Bunu size sormak lazım.
Neyi bize sormak lazım?
Anladın ne demek istediğimi? Bariz şekilde yangını siz çıkarmışsınız. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin yangın kombinlerinizle karşımızdasınız.
Didem benim sabrımı zorlama, olur mu?
Şebnem benim sabrımı zorlama olur mu?
Didem.
Ne Didem ne? İnanıyor musun ya? Gecenin bu vakti Melisa sohbete gelmiş bilmem ne. Onlar yapmış işte, başka kim yapabilir?
Kim yapabilir başka acaba?
Demir.
Yapmış olabilir mi? Abisiyle berabersin ya şimdi, eski sevgilin.
Aynen Onurcuğum, aynen. Demir yapmış olabilir mi? Bunu bir düşün. Buna iyice bir düşün.
Ee, evet olabilir, evet mümkün.
Ya yemezler.
Mümkün.
Siz yaptınız biliyorum ve polise şikayette bulunacağım. Cinayete teşebbüstür bu.
Didem ne polise hemen hemen polise gitmeye gerek yok ki zaten. Hani yangının neden çıktığını bile bilmiyoruz. Belki bir elektrik kontağından falan çıktı. Hem hem o, o, onlar aramasalardı bizi belki e, ölmüş olacaktık.
Aynen.
Aynen. De ne aradık?
İşte çocuğumun babası ondan. Didem Hanım zaten cehennemde yanacağı için.
Şimdi.
Oo, orada hep birlikte yanacağız, o ayrı da. Ama ben sizi bu dünyada da yakacağım. Polise anlatırsınız derdinizi.
Hayır Didem dur sakın, hayır, polise falan gerek yok. Bak sen sen şimdi hemen otele git, tamam mı? Otele git ve beni bekle, ben konuşup bu işi halledeceğim, tamam mı?
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Seni yalnız bırakmıyorum.
Ee, tamam o zaman o zaman arabaya geç. Ben hemen bu meseleyi halledip geleceğim, tamam mı? Hadi geç arabaya geç. Ah. Hadi Didem. Ne bu ya? Ne bu siz, siz, siz delirdiniz mi ya? Siz delirdiniz mi, kafayı mı yediniz ya? Evi yakmak ne demek ya?
Ne sandın Onur? Didem'le burada huzur huzur oturacağını mı zannettin?
Aynen öyle. Şebo Reis'in dediği gibi bize huzur yoksa size de huzur yok.
Bakın beni tehdit etmekten vazgeçin. Madem siz hayatlarınızı istediğiniz gibi yaşıyorsunuz, ben de yaşayacağım, tamam mı?
Didem'le.
Didem'le.
Kim, kiminle olduğunun ne önemi var? Yani tamam hadi, tamam hadi, tamam Didem'le. Hadi bakalım Didem'le. Sen Ahmet'ine git, sen de Mesut'una git, tamam mı? Düşün artık bu yakamdan ya.
Düşmüyoruz. Yok sana huzur yok. Yok. Şunu da söyle polise falan gitmesin. Biz de gideriz yoksa.
Evet, biz de gideriz. Hı. İnşallah polistir. Hı.
Aa, nefesim kesildi.
Senin mi benim mi? Çok yakışıklı olmuşsun.
Senin güzelliğinin karşısında hiçbir şey.
Ee Mesut Beyciğim, evleniyoruz. Bunun geri dönüşü yok biliyorsun değil mi? Emin misin?
Hiçbir şeyden bu kadar emin olmamıştım.
Çok yakışmış, pek güzel olmuş.
Şebnem Arda ve Mesut Öztürkmen'in nikah törenine hoş geldiniz. Sayın Şebnem Arda, hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Mesut Öztürkmen'i eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Mesut Öztürkmen, hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Şebnem Arda'yı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Onun ne- neyi alalım? Mikrofon. <laughs> Aa, önce sen söyle.
Evet.
Ee, ben de ediyorum, evet.
Ben de belediyenin bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Bravo. Bravo. Ayağına bas Şebnem. Şebnem ayağına bas. Bas ayağına.
Peki, hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Fotoğraf, fotoğraf çektirelim, fotoğraf çek... Ee, şey yapalım, çekelim. Hadi şey Zeynep gelsene.
Efendim canım? Neden?
Gel böyle, bizi çek.
Neden ayrı? Evet. Bir de şöyle yandan alayım.
Aydın.
Hı.
Ne oldu bu Didemler gidiyor mu?
Aman gitsinler, bırak Allah aşkına. Bütün gece gözüm üzerindeydi zaten. Hiç rahat eğlenemedim bile onun yüzünden.
Hı. Sen bir Ahmet'e söyle bakalım Melisa'yı arasın neymiş öğrensin.
Hı hı. Tabii canım.
Hı.
Çok güzel olduk. <laughs> Canım benim. Benim fotoğraflarım var içinde, bakmadın değil mi onlara?
Hayır.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğin dumanısın. Bir yıldız gökte kayıp giderken Islak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şey düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Sanki hiç gitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarım.
Günaydın.
Günaydın.
Keşke hep böyle kalsak.
Nasıl?
Böyle kollarında.
Hep kollarımda kalacaksın. Merak etme. Birlikte yaşlanacağız.
Yaşlanınca genç kızlara bakma ama. Ha?
Ya bir şey diyeceğim. Ben senin böyle gençliğine, güzelliğine mi aşık oldum zannediyorsun? İçinde böyle haylaz bir çocuk var. Sanırım ona aşık oldum. Sonra kimsede olmayan gücüne, gülüşüne, sesine, nefesine. Daha sayayım mı?
Say.
Merhametine, gözlerine, kaşlarına, burnuna, saçına, saçının her teline. Bana bakan gözlerine.
Alo Didem.
Onur, neredesin? Geldin mi?
Ee, arkada havuzun oradayım. Oraya gel.
Tamam, geliyorum. Onur, yalnız olduğunu sanıyordum. Bu ne alaka şimdi?
Aa, ay bana bu demeyen bir sen kalmıştın, sen de deyiverdin. Ne oldu, rahatsız mı oldun? Ol.
Ee,
Ne oldu Didem? Bizi gördüğüne sevinmedin galiba ha? Korktun mu yoksa? Bence de kork.
Hayırdır? Tuzağa mı çektiniz beni?
Aa yok, yok. Yani Didem sakin ol lütfen. Öyle tuzak muzak gibi bir şey değil bu. Yani öyle bir şey yok. Sadece konuşmak istiyoruz seninle.
Ne konuşacağız? Benim bu insanlarla konuşacak bir şeyim yok.
Aysel Mami'yi ötmüşsün ama demek ki konuşacak bir şeylerim var.
Siz hayırdır? Niye dördünüz birden toplandınız? Beni de mi öldürmeye karar verdiniz?
Sen bunu çoktan hak ettin de.
Hmm. Demir'i öldürüp gömen ve örtbas eden siz ama ölümü hak eden ben, öyle mi? Rahat bırakın beni.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Ah, ay.
Ne yapıyorsun ya?
Melisa!
Yavaş!
Ay.
Adam öldürmeyen bir sen kalmıştın.
Didem, Didem.
Ölmüş, ölmüş mü?
Didem. Bu artık çok fazla. Tamam. Didem.
Didem, ya Melisa sana inanamıyorum.
Aynen Melisa, gerçekten neyin peşindesin anlamadım.
Ay görmediniz mi? Çekip gidecekti. Kafasına vurmaktan başka şansım yoktu.
Geldi kendine, tamam, tamam.
Ha? Didem, Didem, Didem iyi misin? Ş- ş- sakin, sakin Didem, sakin, bir şey yok. Bir şey yok Didem, sakin, sakin.
Ne yapacaksınız bana?
Vallahi ben ölürsün diye kafana vurmuştum ama yine ölmedin.
Ya Melisa lütfen keser misin? Lütfen.
Didem bak, e, bak e, amacımız sana zarar vermek değil.
Bu zarar vermeyen haliniz mi?
Yani çok özür dilerim ama biz sadece seninle bir anlaşma yapmak istiyoruz, olur mu?
Ne anlaşması?
Susacaksın Didem. O çeneni kapatacaksın. Bizim için değil ama onun için.
Canım ben Onur'u korumaya çalıştım. Sizden. Çünkü onu tehdit ediyorsunuz ve ona şantaj yapıyorsunuz.
Aa, hayır hayır ortada ortada öyle tehdit, şantaj falan bir şey yok Didem, gerçekten. Öyle bir şey. Evet biz arada geriliyoruz, kavga ediyoruz falan filan ama yani gerçekten bugüne kadar bana kimsenin yapmadığı şeyi yaptılar. Bak en zor zamanımda bana yardım ettiler, anlıyor musun? O yüzden de eğer şimdi sen, sen eğer onları suçlarsan onlar da gidip gerçeği konuşurlar. Ne? Didem.
<laughs> Bu şantaj değil mi ya?
Ya.
Ya işlemediğimiz suçu üstümüze mi alacağız Didem?
İşlemediğiniz suç mu?
Evet.
Demir'i öldürdünüz. Birlikte gömdünüz. Ve delilleri sen yok ettin Şebnem. Bu çok ağır bir suç.
Biraz daha zorlarsan senin delillerini yok etmek için uğraşacağım.
Bir dakika tamam. Didem zorla tutmayacağız burada seni herhalde yani. Bir karar vermek zorundasın. Ya gideceksin polise anlatacaksın ne varsa ya da burada bizim gibi susacaksın. Seçimini yap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.